Aracımız daha şofördeydi. Şu anda motor arıza yaptı tekrar. Üst kapağını açtık, silindir kapağını. Gördüğünüz gibi 6. silindirin içi görünüyor. Gramaj yapmış. Gramaj yaptığı için motorun tekrar aşağıya inip gömlekler, pistonlar, yatak, sekman, takım conta komple tekrardan değişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, motorumuzu indirdik. Şu anda atölyeye girdi, içeriye dağılıyor. Dağıldıktan sonra parçalanacak. Rektefeye gidecek. Artık rektefedeki işlemleri inşallah göreceğiz beraber. Radyatörümüzü arıza yapmadan bir yol önce temizlettik. Bir yerinde delik vardı. Deliğini hallettik. İnterkolünde pislik vardı, içinde benzinle komple yıkayıp rotesle temizledik. Bu silindir kapağımız, turbomuz, kübüratörlerimiz. Falan peşman bayağı bir şeylerimiz var. Bir de motorumuza bakalım. Rampa yukarı hararete kalkan bir aracı bir vites aşağıya aldığın zaman motoru fazla yormaz, hararet de fazla çıkmaz. Bunun gibi sonuçlar yaratmaz. Şuna bakın. Gramaj yapmış bak. Bu 6. silindir. 6. silindir devir daim önde olduğu için en son soğumaya giren silindirdir. Çünkü devir daim önde daha iyi soğutur. 1, 2, 3, 4 pistonları. Bu gramajdır. Değil mi usta? Doğru mu yanlış mı?
Gramaj olayı budur işte diye.
Gramaj olayı budur işte. Gramaj bu. Her şeyde şoförün elindedir bu.
Yakıtı nasıl onun?
Çünkü bu araba 80 bin kilometre yol yapmış motorundan sonra. Bugünden bugüne hiçbir şey yapmamış. Ama ne olmuş? Rampayı görünce arkadaşımız araba çok çekiyor diye hararete de bakmayınca ister istemez hararet kalkmış. Bu sonuçları doğurmuş. Daha ne diyeyim ya. Bir de bir şey var mı abi?
Yok.
Birin yan tarafı var ya bak.
Dörtgen.
Çapraz tarafı. Değil mi? Olay bu.
Mercedes'imizin motoru rektifeciden geldi. Şu an toplama aşamasında. Gördüğünüz gibi 6. silindir gramaj yapmıştı. Daha önce söktüğümüzde bu grand mili değişti. Eksantrimiz düzgündü. Şu anda pistonlarımız değişti. Gömleklerimiz değişti. Rektife oldu. Şu anda toplanıyor artık. Bundan sonra enjektör memelerimize baktıracağız. Silindir kapağımız Brezilya'dan geldi. Bunu biraz bekledik. Bu da geldi. Siboplarını taktık. Kapakçı alıştırma yaptı. Bundan sonra pompalarımıza bakıldı. Gayet düzgün. Kompresörümüze baktık. Bu da düzgün. Takım contalarımız şu anda yapım aşamasında. Bu volant artı baskı balata, bunları geçen revizyonda değiştirmiştik. Bunlar yeni. Gerek duyulmadı. A'dan Z'ye ne gerekirse yapılıyor şu anda. Bu Mercedes'in enjektör memeleri. Bunlar 6 tanedir. Bunlar Depli marka. 246 numaralı. Bunları komple kütüğüyle beraber değiştirdim. Yeni aldım. Boş marka aldık bu sefer. Bunların fiyatları bunlara göre biraz daha ucuz. Bunların yenisi de şu anda yok piyasada. Bunları komple kütüğüyle beraber toplayacağız. Bakın açılmamış daha. 6 tane A'dan Z'ye bakım yapıyoruz işte. Yakıtımız az yaksın, belki çıkartır fiyat parasını. Yapacak bir şey yok. Buradan aldık. Değiştirdiğimiz pistonlar bunlar. Diğerlerinde hiçbir şey yok. Ama değişti işte. Gördüğünüz gibi. Motorumuz toplandı. Son detaylarla uğraşıyoruz.
Açıkta kalan kabloları mı sarıyorum baba?
Aynen. Hiç sevmedim. Şimdi bu gramaj arızası. Acaba dedik yağ fiskesinden mi yağ mı vermedi yoksa enjektör mü işledi yukarıdan? Yani bunlardan mı diye şey yaptık. Bunlara baktık. Bunlarda bir sorun yok. Yani %100 hararetten olduğu ortaya çıktı yani.
Evet arkadaşlar, yağ borumuz da geldi. Bunu taktıktan sonra motoru kaldıracağız, yerine koyacağız. Nasipse akşam üzeri çalıştıracağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Motoru şimdi koyuyoruz. Nasip olursa 2 saat sonra çalıştıracağız.
Hadi inşallah abi.
Geç karşı.
Tamam.
İndir Hasan. İndir indir. İndir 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 indir. Kurtaracak, devam et. Dur. Abi oraya gitmiyoruz ya.
Dur dur hop hop hop. İndir sen. Ya koruya bak ya. Boru bir şey olur. Boru sabit dur abi buraya. Oraya yapacağım şey yok. Oraya dur. Dur da. Burası otur ya yerine. Çek bakalım sen. Yapacak. Şuraya dur girmiş ama ne yapacağız onları bilmiyorum. Kes bakalım kes.
Hadi gel
Hasan, Hasan geç. Tamam. İndir indir. İndir. Hasan indir. Oha gel yere. Geri gel. Elini kesin. Hadi bakalım. Devam et. Elini versene. Ama canlı istiyorsan olsun geriye bak.
Ustalarımız büyük bir hassasiyetle motoru yerine koyuyorlar. Babam da aksesuara başladı ufaktan. Motorumuz yerine koyulurken. Olacak ha? Yerine koyduk. Artık çalıştıracağız. Son dakikalar.
Yağını suyunu koyuyoruz artık.
Yağını, antifrizini <clears throat> hepsini koyuyoruz.
Şimdi
Aracımızın motorunu çalıştırdık. Ha? Aracımızın motoru koyuldu. Çalıştırdık. Şu an yıkamaya geldik.
Bu arada Tayfun kardeşimin de yeni işi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Her türlü temizlerim diyor. Alın lekesi hariç her türlü leke temizlenir diyor.
Acayip temiz. Acayip temizler. Leke çıkarma temizlik.
Bu arada motorumuz yapıldı. Çalıştırdık. Bayağı bir iki saat çalıştırdık. Şu anda temizliğimizi yapalım da. Akşam evimize gideceğiz. Bir denemesini yapacağız. Yarın nasip olursa yola çıkacağız.
Bakacağım da.
Ah garibim, sen aç mı kaldın? He? Araba yıkamaktan aç mı kaldın sen?
Bir tane kek getirmişsin ya.
Ay ay kıyamam ben sana.
Açlıktan ölüyoruz burada ya.
Ay kıyamam.
Bir tane kek getirmişsin, bir de kola getirmişsin.
Ay bugün de akşamı yaptık.
Aracımızı dün akşam çalıştırdık. Çalıştırdıktan sonra güzelce de yıkamasını yaptık. Yağlamasını yaptık. Gece saat 2-2.30 civarları yükümüzü sardık. Nasipse Şanlıurfa'dan başlıyoruz yükü dağıtmaya. Diyarbakır, Batman, Siirt, Cizre, Mardin olmak üzere 6 noktaya yükümüzü bırakacağız.
Şu an aracın durumu nasıl o zamana göre?
Şu an aracın durumu gayet normal. Şöyle diyeyim. Aracı ilk çalıştırdık. Yaklaşık 200 kilometre yakın aracı hep kolladım. Yani şöyle diyeyim ben. Eskişehir'den Bolvadin'e kadar güzel kollayarak geldim. Sonradan Bolvadin'den Konya'ya kadar biraz daha gaza basmakla geldim. Konya'dan sonra bir daha eski duruma döndüm. Normal kullanım şeklim şu anda. Nasıl gitmesi gerekiyorsa o şekilde götürüyorum. Yani şöyle bir şey var. Şu anda Ulukışla rampasını çıkıyoruz. Bu araba buraya 9 ton yükümüz var. 7 ile atlar. Ama ben 7 ile atlatmıyorum. 6'ya düşüyorum. Daha rahat çıkıyor. Hararetimiz de fazla yükselmiyor. AS'de hem yakıtı da fazla binmiyor. En fazla bu rampada 2 dakika gecikirim. Tekir rampasında 5 dakika gecikirim. Gelelim Nurdağı'nda 5 dakikada orada gecikirim. 15-17 dakika. Bilemedin yarım saat. Yani gideceğim noktaya yarım saat en fazla gecikirim yani bu tempo ile gittiğim zaman. Ama bir şey kaybetmem.
Peki motora ne kadar masraf gitti? Şimdi bayağı bir sıfırdan geldi. Yurt dışından parçalar geldi.
Motorumuza silindir kapağı getirttirdik Brezilya'dan. Bu Brezilya kapakları normalde kırmızı oluyordu ama bizimkisi boyasız geldi.
12.000 lira civarı sibopları içinde, tabi siboplarını tornacı alıştırdı. Bunların işçiliği falan her şeyi içinde ben 12.000 liraya anlaştım bunu parçacıyla. Bunun yanı sıra motor pistonlarımız değişti. Motor gömleklerimiz değişti. Sekmanlarımız, ana kol yataklarımız, yan yataklarımız, eksantrik burçlarımız, tapetlerimiz değişti.
Enjektörler var.
Bunların ücreti de 31.000 lira falan tuttu bu saydıklarım. Enjektörler değişti. Enjektörler şöyle. Bunlar orijinal enjektörleri vardı üzerinde. Delphi marka mikro meme derlerdi buna. Yakıtı falan az yakıyordu. Yani gayet güzeldi ama bunun sadece enjektörün takımı 3000 lira. Tabi bu sadece enjektör takımı almakla olmuyor. Randıman vermiyor. Bunu komple kütüğünle beraber almak gerekiyor. Bu Delphi'yi de kütüğüyle beraber aldıktan sonra da 7000 7500 lira civarı bir maddiyat söz konusu oluyor. O yüzden bunların en yakın numarası Bosch marka olarak 851 numaralı bir enjektörler var. Aynı şeyin ayarında, yani Delphi'nin ayarında. Gayet güzel. Şu anda yakıtımız daha fullemedik ama yaklaşık 510 517 kilometre yol gelmişik. Yani yakıtımız şu anda normal gözüküyor. Tabi depomuzu fullleyince çıkacak piyasaya. Çekişimiz normal. Şu anda bir sorun yok. Bütün ustası, parçacısı, yıkamacısı, nasıl diyeyim, rektevecisi toplam 39.500 lira bir para harcadık. Tabii peşin harcadık.
Tabii bu bir de pazarlıklı fiyatımız.
Evet. Peşin olduğu zaman mesela parçada 33.000 liraydı. Parçayı 31 bine düşürdüm. Artı faturaların hepsini aldım. O yandan da karım var. Öyle yani. Başka?
Başka benim aklıma gelen bir şey yok. Kafalardaki soru işaretleri gittiyse ne mutlu.
Şimdi aracın işte bir 3000 kilometrelik bir yola çıktık. Yani tura çıktık. Yükümüzü boşaltıp gene aynı noktamıza geri geleceğiz Eskişehir'e. Yani 3000 kilometrede ne gibi aksaklıklar olacak? Bakacağız. Şu ana kadar Allah'a şükür sorun yok.
Valla
Yani bu da demek oluyor ki arabanın markası ne olursa olsun önemli olan araç değil, sürücü.
sürücü. Jokey mi diyor?
Jokey, at binicisi.
Evet, jokey.
Yarışçı. <laughs> Binici.
Batman Bismil'in meşhur ciğeri. Sıcakmış.
Şu an Cizre'deyiz. Babam gene rahat durmadı. <laughs> Yeni kromların hayırlı olsun baba.
Sen rahat durmadın bana.
<laughs>
Basamıyorum ki. Ne yapıştırmışlar be? Sabır.
Sabreden derviş muradına ermiş.
Evet. Ben bunu açamadım be ya.
Vidalar bağlıyor. Siz açın abi 2 dakika bu paspası.
Evet, oyuncu değişikliği yaptık. Devam ediyoruz.
Yani öyle.
Benim eller biraz kalın geldi buraya açmaya. Aferin lan. Senin ustan kim?
Ustam Recep Şahin.
<laughs>
Şu an yükümüzü indirdik. Aracımız boş. İşimiz bitti. Mal boncuk baba. Daha olacak.
3042 kilometre yolumuzu tamamladık motorumuzdan sonra. Şu anda memleketimize geri geldik. Bu yol videomuz burada bitecek. Ondan sonra döşeme videolarımız gelecek. Artı aracımızın sağını solunu boyama videolarımız gelecek. Takipte kalın.